Merhaba, ben Doktor Mehmet Köroğlu. İç hastalıkları uzmanıyım. Yaklaşık 8 yıldır burada Anadolu Hastanesi'nde sizlere hizmet vermekteyim. Tabii bugün ilk olarak şeker hastalığı ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Şeker hastalığı doğru ve düzgün bir şekilde tedavi edildiği takdirde tamamen tedavi edilebilir bir hastalıktır. Maalesef birçok hastamız, Türkiye'de birçok insan şeker hastalığı ile ilgili yanlış ve eksik tedavi edilmektedir. Bunların başında insülin kullanımı geliyor. İnsülin hiç sevmediğimiz, beğenmediğimiz etkileri olan bir hormon, bir ilaçtır. Şeker hastalığında maalesef çok sık ve yaygın kullanılmakta olup artık teknolojinin gelişmesiyle, yeni ilaçların çıkmasıyla beraber günümüzde kullanılmaması gereken bir ilaç durumuna düşmüştür. Biz de özellikle burada insülin kullanan şeker hastalarımızın insülin kullanımından kurtarıyoruz. Yeni ve teknolojik ilaçlarla buluşturuyoruz ve zaman içerisinde hastalarımızın şeker hastalığından tamamen kurtulabilmesi için ya da kullandığı ilaçların minimuma, en aza indirilmesi için çok güzel tedaviler vermekteyiz. Öncelikle şeker hastalığından dolayı insülin kullanan ya da yakınları insülin kullanan hastalarımızı ben davet ediyorum. Buyurun gelin, sizi de insülin kullanmaktan kurtaralım. Doğru ve etkin bir şekilde şeker hastalığını tedavi edelim.